Evet, karşıdan güneş geliyor, orasını çekemedim. Şu alanda Öz Urfa kebapçı var. Kocaman bir alan. Onun yanı yine yabancı Arap kökenli Kıhan Plaza var. Kıhan Süpermarket. Şöyle bir bakalım. Yeni bir berberci bulunuyor ve Özka Gemize var. Burası da büyük ihtimalle yine Araplara benziyor. Çünkü Arapça yazıyor. Şurada güzel bir lahana varmış bakın. Çok güzel ya. Oo, tam dolmalık. Kilosu 69 sent. Evet, tam karşımızda güzel bir köşeye almış onlar ya. Sönmez Market var. Sönmez Market'in ürününe bakalım mı? Oo, çok güzel malzemeler var. Örneğin üzüm kaç grammış bu? Yarım kilo üzüm. 1 euroya satıyorlar. Evet, caddenin tam karşısında bizim berber var. Onun yanında Grand Cafe baklava bulunuyor. Karşımızda Akdeniz Tantuni de duruyor. Daha sonra şu sol tarafa gittiğimizde ise Restoran Lades var. Oo, her şey mevcut.